Arkadaşlar herkese merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Beni daha önce hiç tanımayanlar için ben İrem. iki bin on dokuz senesinde L G S'ye girdim ve toplamda iki fen yanlışım vardı. Türkiye'nin en iyi liselerinden birisi olan Kadıköy Anadolu Lisesi'ni kazandım ve bitirdim. Ve şimdi de Amerika'ya üniversite okumaya gideceğim arkadaşlar. Öncelikle bu kanalda sizlere L G S alanında tavsiyelerde bulunuyorum ve özellikle iki bin yirmi dört senesinde L G S tavsiyelerimi dinleyerek L G S fullen bir takipçim bile oldu. Öncelikle seni çok tebrik ederim. Hatta birkaç tane daha yazan vardı ama onların sonuçlarını daha göremediğim için bir şey diyemeyeceğim. Ama gerçekten de çok güzel sonuçlar elde eden bir sürü takipçi var ve hepinize gurur duyuyorum ve çok teşekkür ederim bana böyle bir geri bildirimde bulunduğunuz için. Ben zaten sizlere L G S'de derece yapmanız için yardımcı olmayı çok istiyordum ve zaten bu kanalın amacı da buydu ve hani bu hedeflere ulaşabildiğimizi görmek benim için çok değerli gerçekten arkadaşlar. Hepinize gurur duyuyorum bu arada ve sonucunuz ne olursa olsun gerçekten de en iyisine layıksınız. Bunu unutmayın. Bugün sizlerin benden çok istediği bir durumdan bahsetmek istiyorum. Bu L G S iki bin yirmi beş kampımız. Arkadaşlar ben L G S iki bin yirmi beş sürecinde de sizinle birlikte olacağım. Yani Amerika'da da olsam size L G S içerikleri atmaya devam edeceğim ve tabii ki de haftada iki video attığım için bir videomuz L G S içerikleri olacaksa diğer videomuz da liseye geçen takipçilerim için olacak. Yani iki bin yirmi dört tayfam için olacak. Ve özellikle de yurt dışında okul kazanmak isteyenler için de tavsiyelerde bulunacağım. Ama L G S iki bin yirmi beş tayfamın içeriklerinde bir aksama olmayacak. Ben elimden geldiğince size yardımcı olacağım ve bu yaz için size harika bir kamp planladım arkadaşlar. Daha doğrusu sizin daha iyi bir şekilde L G S temelinizi atmanız için çok güzel çalışmalar yapacağız birlikte. Ve bunu yaparken de gerçekten de her şey planlı ve disiplinli ilerleyecek. Ben size programlarınızı örnek bir şekilde atacağım. Açıklama kısmına P D F'lerini koyacağım ve ilerleyen zamanlarda güzel bir L G S kampı başlatmış olacağız. Şimdi arkadaşlar bu videoda aslında o kampın içeriklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle bu kampın içerisinde bir kere paragraf gerekli olacak. Yani düzenli paragraf çözme sizin yazın yapmanız gereken en önemli şeylerden birisi. İkincisi de arkadaşlar sayısal temelimizi atmak olacak. Neden sayısal temelimiz? Arkadaşlar sözel konularını siz bir şekilde okul açıldığında düzenli çalışarak halledebilirsiniz ki hadi diyelim ki düzenli çalışamadınız. Sözel yine de halledilebilecek bir ders. Ama sayısalda ne demiştik? Asıl olay düzenli pratik yapmak ya. Siz konuları ne kadar güzel çalışırsanız, ne kadar çok pratik yaparsanız, ne kadar çok deneme çözerseniz o kadar güzel bir şekilde temelinizi atmış olacaksınız. Ve sayısalı aslında son zamanlara bırakmak demek bir noktada da olabildiğince az soru tarzı görmek demek, olabildiğince az konuya hakim olmak demek ve bu bizim aslında hiç istemediğimiz bir şey. Bu yüzden bu yaz özellikle fen ve matematik temelimizi atacağız ve düzenli paragraf çözme alışkanlığı kazanacağız arkadaşlar ve pro- program da aslında buna yönelik olacak. Tabii ki de okul açılmaya yakın ve okul açıldıktan sonraki dönemlerde L G S sözel konuları içinde düzenli bir çalışma programı hazırlayıp sizinle P D F olarak paylaşacağım ve kaynak önerileri de yapacağım. Ama şu an başlangıç seviyesinde bizim ilk üç önemli noktamız var. Fen, matematik ve düzenli paragraf çözmek. Arkadaşlar bunu yaparken sizin için bir sürü kaynak inceledim ve şu an aslında ilk kullanmak istediğimiz yayın ve, e, tüm yaz sürecinde sizin de kullanmanızı beklediğim yayın Paraf Yayınları'nın interaktif serisi olacak. Neden bu kitabı kullanmak istedim? Çünkü arkadaşlar normalde temel atarken Evet, Paraf Yayınları bir tık daha zor bir yayındır. Ama Paraf Yayınları'nın bu interaktif serilerini incelediğimde konunun temelini atmanız için ihtiyacınız olan her şey var. Size şimdi örnek olarak göstereceğim. Arkadaşlar, Paraf Yayınları'nın interaktif serisi iki modülden oluşuyor ve birinci modül birinci dönem konularını, ikinci modülde ikinci dönem konularını içeriyor. Biz bu yaz sürecinde olabildiğince birinci dönem konularını halletmeye çalışacağız arkadaşlar sayısalda ve ben buna göre programlar yapacağım. Diyeceğim size şu gün bu kitabın sayfa işte on beşe kadar çözülmesi gerekiyor, yapılması gerekiyor. Şimdi size kitaptan biraz bahsedeyim. Arkadaşlar, interaktif serilerinde şöyle bir özellik var. Mesela kitabı açıyorsunuz. İlk konumuz matematikte çarpanlar ve katlar ya. Arkadaşlar, burada size önemli noktaları konu anlatımı gibi yapıyor. Ama bunu yaparken sizi sıkmıyor. Yani köşe noktalarda önemli noktaları anlatıyor. Sonrasında alıştırmalara geçiyor. Sonrasında bazı açık uçlu soruları yapıyorsunuz ve sonrasında parça parça testler çözüyorsunuz. Sonra işte EBOB EKOK geçiyor. EBOB'da böyle önemli noktaları sizin için anlatıyor yine. Sonra alıştırmalarını yapıyorsunuz ve sonrasında testlere geçiyorsunuz. Böyle gerçekten aslında temel atmanız için ihtiyacınız olan bu kitap. Bu kitabı kullanarak L G S sayısal temelini çok güzel bir şekilde atabileceğimizi düşünüyorum ve ben programlarımda bu kitabı kullanacağım arkadaşlar. Açıkçası matematikte ne kadar çok pratik yaparsanız o kadar iyi. Ama gidip de daha konuyu yeni öğrenmişken oturup en zor kaynaktan soru çözmenin hiçbir mantığı yok. Ve bizim burada yapacağımız en mantıklı şey de kolaydan zora doğru aslında kaynakları sınıflandırmak ve ona göre içerikler çıkarmak, ona göre çalışmalar yapmak. Bu kaynaklarla birlikte aslında yazın kendiniz çalışarak bile çok güzel temel atabilirsiniz ve temelinizi attıktan sonra tabii ki de süreci birazcık daha orta bir seviyeye, zor bir seviyeye götüreceğiz. Ama başlangıç için bu kitapları kullanmayı planlıyorum ve programlarınızı yaparken arkadaşlar size buradan sayfa sayfa görevler vereceğim. Yani şey demeyeceğim işte bir haftada EBOB EKOK bitir demeyeceğim. Diyeceğim ki mesela bugün şu sayfaları çözüyorsun. Ondan sonra şu testi çözüyorsun. Bu şekilde bir yaz planı yapmak istiyorum size elimden geldiğince. Bunları da P D F P D F paylaşacağım ki ne yapacağını bilmeyen öğrenciler için bir örnek olsun. Şimdi şey diyebilirsiniz. Herkesin e, tabii ki de düzeni farklı. Herkes aynı şeyi yapmak zorunda değil. Evet. Ama her ne kadar bunun bilincinde olan insanlar varsa da bazı öğrencilerimiz de maalesef şu an mesela e, herhangi bir dershaneye gidecek maddi güce sahip değil. Herhangi bir koçluk alacak maddi güce sahip değil ve böyle öğrencilerine yönlendirilmeye ihtiyacı var arkadaşlar. Tabii ki de ben de biliyorum her programın kişiye özel olduğunu, her programın herkese uymayacağını. Ama zaten buradaki amacım en temel kitabı seçerek size en basit yollarla size güzel bir L G S programı, örnek program oluşturmak. Bakın yani bu şeydir yani bu bir örnektir. Siz illa buna uymak zorunda değilsiniz ama eğer ki ben hiçbir şey yapamıyorum, hiçbir programa uyamıyorum diyorsan da benim yaptığım programa uyabilirsin ve emin olun arkadaşlar ufacık bir çalışma bile sizi sıfır bir şey yapmaktan daha ileriye götürür. Yani her gün ufacık sıfır nokta beş adım bile atsanız Bundan kaç gün sonra nereye gelirsiniz? Eğer ki siz hiç adım atmazsanız da hiçbir sonuç elde edemezsiniz arkadaşlar. Bu programlar aslında bu kitaptan ilerleyeceğiz ve ben size adım atarken yanınızda bir yol gösterici olarak olacağım arkadaşlar. Yani size bir örnek olacağım. Bir gün bir şey olur. O programdaki o nokta size uymaz. Siz bunu değiştirirsiniz zaten. Bunu yapın. Kendinizi iyi tanıyorsanız bunu yapın arkadaşlar. Buna hiçbir problemim yok. Ama eğer ki hiçbir şey yapmayı bilmeyen bir arkadaşımız varsa da benim amacım ona da burada yol gösterebilmek. Çünkü sonuçta ben bu YouTube yolculuğuma çıkarken benim kendi L G S dönemimde L G S yeni de başladığı için hiçbir kaynak yoktu arkadaşlar. Hiçbir derece öğrencisi doğru düzgün bulamadım. İçerik üreten bulamadım ve ben her şeyi kendi başıma, kendi denediğim yollarla öğrendim ve gerçekten de sizden beş yaş büyük bir ablanız olarak, hatta altı yaş, ben on dokuz yaşındayım. Size olabildiğince verimli programlar oluşturmaya çalışacağım, örnek programlar ve siz bunu istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Ama size önceki videolarımda bahsettiğim gibi bu yaz dikkat etmeniz gereken bazı temel noktalar var. Sayısal temel atmak ve düzenli paragraf çözmek. Sadece bunları yaparak bile aslında çok güzel bir temel atabilir ve okul başladığında diğer insanlardan bir sürü adım önde olabilirsiniz arkadaşlar. Yani amacımız burada size olabildiğince sınav sürecini hazırlamak. Sınav sürecini hazırlarken şey yapmak değil yani ben size günde beş saat ders çalışın diye bir program yapmayacağım. Yani bu çok saçma. Çünkü siz yaz tatilindesiniz. Evet, çalışma kapasiteniz, motivasyonunuz olabilir ama bizim bu enerjiyi arkadaşlar sonuna kadar götürmemiz gerekiyor. Yani bir gün on saat çalışıp üç gün yatmanın hiçbir mantığı yok. Eğer ki siz disiplinli çalışma alışkanlığını bu yaz kazanabilirseniz okul açıldığında ne kadar yoğun olursanız olun ders çalışmadığınızda içiniz rahat etmez. Ders çalışma isteğiniz olur. Ben de böyle oldu. O yüzden buradaki asıl amacımız size adım adım böyle işte programlar yapacağım ya ben kitaptan mesela adım adım. Yani atıyorum bir gün üç sayfalık görev vereceğim ve paragraf görev vereceğim. Siz onu yapacaksınız. Ertesi gün daha ilerisini vereceğim. Ve bu şekilde bir disiplin çalışma alışkanlığı kazandıracağız sizlere arkadaşlar. Mesela fen bilimleri kısmına bakalım bu interaktif serisinin. Bakın fen bilimlerinde tabii ki de daha fazla konu anlatımı var ki zaten ihtiyacımız olan şey de bu. Matematikte yani ne kadar çok soru görürseniz, ne kadar çok alıştırma yaparsanız bir o kadar iyiyken fende de tabii ki de konunun temelini attıktan sonra çözdüğünüz pratikler çok önemli. Buradan mesela görebilirsiniz arkadaşlar ne kadar güzel konu anlatımları olduğunu. Sizi de anlıyorum. Bir başlangıç yapmak istiyorsunuz ve ben sizin geçtiğiniz yollardan geçtim ve ben de aynı hisler içerisindeyim. O yüzden arkadaşlar size şu an için bana kaynak önerisi çok sordunuz. Sadece bu iki kitabı öneriyorum, tamam mı? Yani gidip işte milyonlarca lira verip yani on beş tane kaynak alıp onları çözmedikten sonra hiçbir anlamı yok. Ama inanıyorum ki biz bu programları beraber yaptığımızda bu kitapları çok güzel bir şekilde ilerleteceğiz ve böyle gün geçtikçe siz o sayfaları yapılı gördükçe böyle o kadar motive olacaksınız ki arkadaşlar. Çok güzel bir başlangıç yapacağız. Şu an için yani dediğim gibi yani gaza gelip bir sürü paralar verip on on beş tane kaynak almaktansa gerçekten işinize yarayacak bu kaynakları alabilirsiniz ve ben bunları çok inceledim. Piyasadaki başka kitaplara da baktım. Size açık olayım.
Bazı kaynaklar var çok zor, bazı kaynaklar var çok kolay ve hani başlangıç seviyesinde temel atabileceğiniz, size bir şeyler öğretecek hem açık uçlu sorular var, hem alıştırmalar var, hem de testler var. Özellikle sayısal alanında kendinizi geliştirmenize yarayabileceğini düşündüğüm bu iki kaynağı önermek isterim arkadaşlar. Paragraf içinde ayrı bir öneri videom olacak ve gerçekten de güzel bir programla geliyorum arkadaşlar. Beni takipte kalın. P D F kısmı için özellikle videolarımı takipte kalın ve topluluk kısmımı takipte kalın arkadaşlar. Programı oluşturur oluşturmaz tüm sosyal medya hesaplarımı zaten paylaşacağım ve oradan bu kaynaklarla beraber güzel bir başlangıç yapmış olacağız arkadaşlar. Bunları da almak isterseniz aşağıya linkini bırakacağım arkadaşlar ve sizin için gerçekten de çok faydalı olacağını düşünüyorum ve çok mutluyum. Çok güzel bir sürece giriyoruz. Enerjinizi güzel korumanız gerektiğine inanıyorum ve birlikte bu süreci atlatacağız. Nasıl iki bin yirmi dört tayfamla bir şekilde bu süreci atlattıysak sizinle de atlatacağız ve çok, çok güzel sonuçlar elde edeceğiz arkadaşlar. Ben size çok güveniyorum. Lütfen beni takipte kalın. Ben birkaç hafta şehir dışında olacağım ama ona rağmen video çekmek için elimden geleni yapıyorum. Herhangi bir aksilik olur da video atamazsam zaten direkt topluluk kısmına bilgilendirme yazısı yazarım ama olabildiğince aktif olacağım ve düzenimizi bozmayacağım. Sizi çok seviyorum ve size çok güveniyorum.